Evet arkadaşlar, Türkiye'de nüfus, Türkiye'de nüfusun değişimi konusuna bakıyoruz inşallahu teala. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, nüfus sayımlarında 1927 yılında Türkiye'nin nüfusu 13 milyonmuş. Günümüze yaklaştıkça arkadaşlar 2018 yılında nüfusumuz 82 milyon 3882 kişi olmuş. Şimdi en sonki nüfus sayımında arkadaşlar nüfusumuz ne kadar oldu? 83 milyon. Şu andaki en sonki nüfus sayımına göre Türkiye'nin nüfusu 2019'da 83 milyon 154 bin 997 kişiyiz arkadaşlar. Bu yıl başından sonra bir sayım daha olacak. Türkiye'de arkadaşlar bir daha söylüyorum, nüfusumuz ne kadar olmuş? 83 milyon 154 bin 997 kişiyiz 2019 yılı itibariyle arkadaşlar. Yılbaşından sonra da 2020'nin nüfus sayımı yapılacak arkadaşlar. Evet, 1923 ve 50 dönemlerinde baktığımız zaman Türkiye'nin özelliğinde neler var arkadaşlar? Cumhuriyet'in öncelikli hedeflerinden biri arkadaşlar nedir? Genç nüfus oranını yükseltmek. Çünkü o dönemlerde ne kadar çok arkadaşlar, o dönemlerde ne kadar çok insan olursa o kadar güçlü olduğunun göstergesiydi. Şimdi öyle mi? Değil arkadaşlar. Şimdi nerede çokluk? Orada sıkıntı, problem arkadaşlar. Yani şeyle alakası yok. Sayı olarak. Kaliteli olması lazım arkadaşlar. Kaliteli bir nüfusa sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Önce arkadaşlar, önce Balkanlarda yaşayan Türkler ne oldu? Özellikle de Balkan Antantı olsun, diğer konularda savaşlar olduğu zaman Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Balkanlardaki Türkler Anadolu'ya göç etmeye başladı. Bu da Anadolu'nun nüfusunu artırdı. 1939 yılında Hatay Devleti vardı arkadaşlar. Hatay Devleti 1939 yılında Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın aldığı bir kararla arkadaşlar ne oldu? Türkiye'ye katılmış oldu arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin nüfusunu artırdı. 1940 ve 45 yılları arasında arkadaşlar nüfus artış hızı ne yapıyor? En düşük seviyede. Bunun nedeni İkinci Dünya Savaşı arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı erkekler askere alındı. Doğal olarak da çocuk olmayacak.
1950 ve 60 döneminde baktığımız zaman arkadaşlar sağlık koşulları iyileşiyor, doğum oranları artıyor, ölüm oranları düşmeye başlıyor. Bu da hızlı bir nüfus artışına neden oluyor. 60 ve 80 döneminde arkadaşlar bu dönemde nüfus artış hızı %2 üzerinde seyrederken ne yapıyor? Hızla devam ediyor ve 45 milyona yaklaşıyor. Hızla çoğalıyor maşallah. 1980 sonrasında ise arkadaşlar 85 yılından sonra nüfus artış hızında azalma sürecine giriyor. Ta ki günümüze kadar. Nüfus artış hızının düşmesinde en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar şehirleşme, kentleşme. Eğitim seviyesinin artması, özellikle de kadının iş hayatına girmesi arkadaşlar. Kariyer yapıyor, çocuk yapmıyor. Sonra evlenme yaşının yükselmesi, aile planlaması, doğum kontrol yöntemleri, işte haplarıydı, şunlar bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Bununla birlikte nüfusumuz azalmış oluyor. Şu anda nüfus artış hızımız azalıyor. Onun için diyorlar yani en az 3 çocuk diye arkadaşlar, değil mi? En az 3 çocuk. Almanya'yı düşünün. Almanya'da fabrika var ama çalışacak adam yok. Devlet diyor ki yeter ki sen çocuk yap diyor, parası neyse veririz diyor. Bunu kreş yardımı yapıyor, vergi indirimi yapıyor. Yeter ki sen çocuk yap, biz diyor her türlü yardımı yapacağız diyor. Evet, nüfus artış hızı grafiği var arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir yaklaştıralım. Şimdi diyor ki yukarıda yer alan Türkiye'nin 1935 ve 2018 yılları arasında nüfus artış hızı. Arkadaşlar nüfus artış hızı nedir? Bir ona bir bakalım. Bundan sonraki yorumlarımızı devam ettirelim. Şimdi nüfus artış hızı ikiye katlanma süresidir arkadaşlar. İkiye katlanma süresidir. Şimdi şu kısımdan arkadaşlar nüfus artış hızı grafiğine bakalım inşallahu teala. Nüfus artış hızı grafiğine baktığımız zaman A ülkesi ne yapıyor arkadaşlar? 5 yılda ikiye katlıyor. B ülkesi ise 1 yılda ikiye katlıyor. Şimdi A ülkesinin nüfusu 1 milyon, B ülkesinin nüfusu 1 milyon arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Bakalım neler olacak. Arkadaşlar ikiye katlıyor ya bu 5 yılda. 1 yıl sonra ne oluyor? 1 milyon küsur, işte 1 milyon 250. Burası ikiye katlamış oldu. Ne oldu? 2 milyon, her yıl ikiye katlıyor ya burası B.
Buranın nüfusu 1 milyon 300 küsür. Buranın nüfusu 2'ye katladı 4 milyon. Buranın nüfusu 1 milyon 600 bilmem küsür. A'nınki. B'nin nüfusu 2'ye katladı. Yine bir yıl sonra ne oldu? 8 milyon. Ve şimdi arkadaşlar 5 yıl geçti aradan. Buranın nüfusu 5 yılda 2'ye katlıyordu ya 2 milyon oldu. Buranın nüfusu 16 milyon oldu arkadaşlar. Burası gelişmiş. Burası geri kalmış arkadaşlar. Bizde arkadaşlar nüfus artışı en fazla nerede? Doğuda. Niye? Adam işi gücü yok. Çocuk yapıyor. Değil mi? Arkadaşlar mesela Fransa 151 yılda ikiye katlıyor. Hindistan ise arkadaşlar 22 yılda ikiye katlıyor. Bakın hangisi daha gelişmiş? Fransa daha gelişmiş arkadaşlar. Bir yerde nüfus artış hızı fazlaysa geri kalmıştır. Nüfus artış hızı azsa gelişmiştir arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edelim. 5 yıl sonra dikkat edin 1 milyonken bu adamın nüfusu kaç milyon olmuş? 2 milyon olmuş. Bak nüfus artmış mı? Artmış. Buranın nüfusu 1 milyonken sonra ne olmuş? 16 milyon olmuş. Buranın nüfusu artmış mı? Artmış. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Nüfus artış hızı azalabilir, artabilir. Ama nüfus her zaman artar. Arkadaşlar nüfus artış hızı azalabilir, artabilir. Ama nüfus arkadaşlar her zaman artar. Dikkat ederseniz burada da nüfus miktar olarak ikisinde de artmış mı? Artmış arkadaşlar, değil mi? Bakın. Burada nüfus 1 milyonken 2 milyon olmuş. Burada nüfus 1 milyonken 16 milyon olmuş. Demek ki nüfus artış hızı azalabilir, artabilir. Ama nüfus her zaman artar arkadaşlar miktar olarak. Yani nah azalabilir, nah artabilir. Ama nüfus artış hızı değil mi arkadaşlar? Azalabilir, artabilir ama nüfus miktar olarak her zaman artar arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Nüfus artış hızı azalabilir, artabilir. Ama arkadaşlar nüfus miktarı her zaman, bir daha söylüyorum, nüfus miktarı her zaman artar. Bu neyi göstermiş? Nüfus artış hızını. Bakın 1927'den 2018'e kadar. Nüfus artış hızı 1945 yılında azalmıştır. Doğru. Ama 1945 yılında nüfus miktar olarak azalmıştır diyemeyiz.
Bir de günümüze yaklaştıkça nüfus miktarı daha fazladır. Bunlar içerisinde günümüze en yakın olan hangisi? 2018. O zaman miktar olarak 2018 yılında en fazla, 1927 yılında en azdır. Nüfus artış hızı en fazla ne zamandır derse arkadaşlar, aha şu yıl. Yani 1900 kaça denk geliyor? 55'e. Nüfus artış hızı en fazla 1955'te. Nüfus miktar olarak en fazla hangisi derse 2018. Bir daha söylüyorum. Nüfus artış hızı azalabilir, artabilir ama nüfus her zaman artar. Yukarıda yer alan diyor. Türkiye'nin 1935-2018 yılları arasındaki nüfus artış hızı grafiğine arkadaşlar soruları cevaplayınız diyor. 1940-45 yıllarında nüfus artış hızında düşüşün nedeni 1940-45'te. Yani şurada. Burada ne var? İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı erkekler silah altına alınıyor. Doğal olarak kadın tek başına çocuk yapamaz yani. Evet. Nüfus artış hızı en yüksek arkadaşlar. Nüfus artış hızı şöyle baktığımız zaman en yüksek hangisine denk geliyormuş? Demek ki 1960 arkadaşlar. Miktar olarak hangisidir deseydi 2018. Grafiğe göre Türkiye'nin nüfusu hangi yılda en fazladır? Günümüze en yakın olan 2018'de en fazladır. Devam edelim. Hangi yıldan sonra Türkiye'de nüfus artış hızı sürekli azalmıştır? Şimdi baktığımız zaman 1900 arkadaşlar hangi yıldan sonra sürekli ne yapıyor? Azalmaya başlıyor. 1985'ten sonra bak hep azalmış, bak dikkat edin, hep azalmış. Hangi yıldan sonra Türkiye nüfus artış hızı sürekli azalmıştır dedik? 1985 yılı dedik. Diyor ki doğum ve ölüm oranlarındaki farka doğal nüfus artışı denir. Tüm sayım yıllarında doğum oranları ölüm oranlarından fazla olduğu için Türkiye nüfusu hep artmıştır. Türkiye'de yaşanan nüfus artışında doğum oranlarının ölüm oranlarından fazla olması, bebek ölüm oranlarının azalması, beslenme ve sağlık koşullarının iyileşmesi, yaşam süresinin uzaması ve dış göçler ne yapıyor? Türkiye'nin nüfusunu artırmış oluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Arkadaşlar Türkiye'de nüfus artış hızının olumlu sonuçları. Yani nüfus artarsa ne gibi faydaları var? Mal ve hizmetlere talep artar. Yani marketlerde şunda bunda birçok satış yaparsın. Doğal olarak fabrikalarda ne yapacaksın? Üretim artacak. Ve herkes ne yapacak? Devlete vergi verecek. İşte cep telefonunu kullansan %18 neyi var? Vergisi var arkadaşlar. İş gücü maliyeti artar arkadaşlar. Azalır. Yani işçilik ucuzlar arkadaşlar. Mesela Suriyelilerin gelmesiyle birlikte ne oldu? İşçilik ucuzlamaya başladı.
Devam ediyoruz. Yeni yatırımlar hızlanır. Çünkü artık yeni ev yapacaksın, bina yapacaksın, değil mi? Yeni yatırımlar ne yapacak? Hızlanacak. Devam ediyoruz. Yeni sanayi kolları arkadaşlar gelişir. Yeni sanayi kolları geliştireceksin. Peki olumsuz sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Bakın nerede çokluk? Orada sıkıntı, problem bakalım. İşsizlik oranı artar. Arkadaşlar. Bir sürü kişi var. Kalkınma hızı düşer. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Tasarruf azalır. Yani masraflar artar. İç ve dış göçler artar. Her tarafa göç olur. Çarpık kentleşme olur köyden şehre. Ve kırsal kesimlerde kişi başına düşen arazi miktarı azalır. Çünkü adamın 100 dönüm tarlası var. 10 çocuğu olduğunu düşünsene ne yapacak? Onun da 5 çocuğu. Ne yapacak bu adamlar? Tarlayı toprağa mı yalayacak? Kırsal kesimlerde kentlere doğru göçler artar arkadaşlar. Evet, Türkiye'de nüfusun dağılışı arkadaşlar. Türkiye'de nüfus ve yerleşmenin dağılışında etkili olan doğal faktörler. Doğal faktörlerde insanın etkisi var mı? Yok arkadaşlar. Doğal faktörlerde insanın etkisi yok. <coughs> Onlar yer şekilleri. Dağ arkadaşlar, dağların uzanışından dolayı genelde güney cephe daha sıcak olduğu için millet güney cepheye yerleşiyor. Eğimin olduğu yere yerleşilmez. Bakı güneşe bakması lazım. Dağlık ve yüksek olan yerler nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Onun için hani diyorlar ya, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, değil mi arkadaşlar? Uçan da kuşlara malum olsun, değil mi? Sonra anasını babasını özler. Su kaynakları ilk medeniyetler hep suyun kenarlarında kurulmuştur. Fırat ve Dicle arkadaşlar. Mezopotamya dediğimiz alan değil mi? Ya da Mısır'a can veren Nil Nehri'dir. İndus ve Ganj Nehri Hint medeniyetine can veriyor. Huang Ho ve Yangtze yani Gökırmak ve Sarıırmak Çin medeniyetine can veriyor. Bitki örtüsü. Bitki örtüsünün gür olduğu yerler, ekvatoral bölge nüfusun seyrek olduğu yerdir. Bitki örtüsünün cılız olduğu yerler, çöller, nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Demek ki bitki örtüsü de etkili. Jeolojik yapı ve toprak. Arkadaşlar karstik arazilerde bir şey yetişmediği için nüfus seyrektir. Verimli araziler hep nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Beşeri faktörler, bilim ve teknolojik gelişmeler, işte Silikon Vadisi gibi ABD'de. Bunlar ne yapıyor? İç ve dış göçler, ekonomi, işte turizm yoğun olduğu yerler, nüfusun yoğun olduğu yerlerde, sanayi aynı şekilde, ticaret, tarım, hayvancılık, madencilik, ormancılık, balıkçılık, bunlar hep değil mi? İnsanın yaptığı beşeri faaliyetler.
Devam ediyoruz. İklim. İlk etapta arkadaşlar bakalım. Genel olarak yağış miktarı ile yoğun nüfuslu yerler paralellik gösteriyor arkadaşlar. Denizel iklimin görüldüğü yerler nüfus yoğunluğu fazladır. İç kesimlerde ise arkadaşlar nüfus az, işte Tuz Gölü ve çevresi Konya'da. Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklık düşük olduğu için yine nüfus seyrek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yeryüzü şekilleri arkadaşlar. Dedi ki dağlık ve engebeli olan yerler nüfusun seyrek olduğu yerlerde. Dağlık, engebeli, yüksek alanlar iklim olumsuz etkiler. Bu da nüfusu, işte yerleşmeyi, ulaşımı, sanayiyi ne yapar? Olumsuz etkiler. Örnek Muğla, Menteşe, Yıldız Dağları, Hakkari buralar nüfusun seyrek olduğu yerler. Su kaynakları, denizlerin iklimi ılımanlaştırması yani ılık hale getirmesi, ulaşım, turizm, balıkçılık faaliyetlerinin geliştirmesi ve akarsu vadilerinde sulamanın yapılabilmesi nüfusu bu alanda ne yapıyor? Artırıyor. Toprak özellikleri, delta ve kıyı ovalarımız arkadaşlar verimli olduğu için yani alüvyal topraklar burada nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Jeolojik yapı, dedik ya karstik kayaçların olduğu yerler su tutmadığı için teke ve Taşeli yöresi nüfus az. Yeraltı kaynakları. Mesela Zonguldak'ta demir çelik fabrikası var değil mi kömürden dolayı? Batman'da ne var? İşte petrol çıkıyor. Karabük'te yine arkadaşlar kömür çıkıyor. Manisa Soma'da lignit değil mi arkadaşlar? Yeraltı kaynakları bakımından yoğun olduğu için nüfus da yoğun olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Diyor ki aşağıdaki dilsiz haritada diyor bazı illerimiz numaralandırılmıştır diyor. İşaretli alanlarda nüfus yoğunluğunun sık ya da seyrek olmasının nedenlerini sormuş arkadaşlar. Şimdi ilk etapta burada arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Diyor ki bir numaralı yerde Batman'da petrol yatakları var. Değil mi arkadaşlar? Nüfus yoğun. 2 numaralı yerde Hakkari, dağlık, engebeli, ulaşım zor, seyrek nüfuslu yer. 3 numaralı yer arkadaşlar Aksaray. Burada seyrek nüfustur. Niye? Tuz Gölü ve çevresi olduğu için yağış az. 4 numaralı yer Samsun arkadaşlar yoğun nüfusludur. Çünkü hinterlantı burada geniştir.
Devam ediyoruz. 5 numaralı yer Bursa. Ilıman iklim var, tarım var, sanayi var, turizm var, nüfus yoğun. 6 numaralı Adana Çukurova, nüfus yoğun. İklim var, tarım var, turizm var. 7 numaralı yer arkadaşlar Bayburt. Engebeli yer şekilleri var. Karasal iklim, nüfus seyrek. 8 numaralı yer Muğla arkadaşlar, Menteşe seyrek nüfuslu yer. Ulaşım zor. 9 numaralı yer Zonguldak. Taş kömürü, demir çelik fabrikası var. Yoğun nüfusu. 10 numaralı yer Kırklareli arkadaşlar, seyrek nüfuslu, dağlık ve engebeli bir alan. <coughs> Evet, Türkiye'nin nüfusunun yapısal özelliklerine bakalım inşallahu teala. Arkadaşlar genel itibariyle baktığımız zaman %67.8 15-64 yani genç nüfus diyebiliriz. Burada %23.4'ü 0-14 çocuk, %8.8 65 yaş ve üzeri. Şimdi nüfus arkadaşlar ülkelerin kalkınmasında, ülkelerin dünyadaki etki alanı oluşturmasında en önemli potansiyele sahip bir güç. Şimdi nüfusun yaş ve cinsiyet özelliğine baktığımız zaman eğitim durumu, eğer bir yerde üniversite mezunu fazlaysa gelişmiştir. Çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımı. Birinci ekonomik faaliyet tarım. İkincisi sanayi. Üçüncüsü hizmet, yani öğretmenlik, doktorluk gibi. Eğer birinci ekonomik faaliyet yani tarımda çalışan fazlaysa geri kalmıştır. Kır ve kent durumu. Eğer kır yani köyde yaşayan fazlaysa geri kalmıştır. Kent ya da şehirde yaşayan fazlaysa gelişmiştir. Ülke nüfusunun en önemli özelliği genç ve dinamik bir yapıya sahip olması. Mesela Almanya'da arkadaşlar dedik ya fabrika var ama çalışacak adam yok. Toplam nüfusun %23.4'lük kısmı 0-14 yaş grubu. %67.8'i 15-64, geri kalan %8.8 65 yaş ve üzeri arkadaşlar. Şimdi nüfusun cinsiyetine göre baktığımız zaman %52.50.2'si erkek, %49.8'i kadın. Yani hemen hemen yarı yarıya kadın erkek nüfusu. Ortanca yaş arkadaşlar 1980'de 19 iken şimdi 32 olmuş. Demek ki bir yerde yaşlı nüfus fazlaysa gelişmişliğin göstergesi. Türkiye'de gelişmekte olan bir ülke olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi şu grafiğe bakalım. Şu grafiği şöyle bir çizelim be. Dikkat edin, taban daralmış. Demek ki çocuk nüfus son zamanlarda azalmış. Nüfus piramidinin tabanı arkadaşlar son zamanlarda daralıyor. Nüfus piramidinin tabanı giderek daralmaktadır. Bu da arkadaşlar çocuk nüfusu azalıyor. Yaşlı nüfusun arttığını gösteriyor. Gelişmekte olan bir ülke olduğunu gösteriyor.
Demiş ki 1990 yılında nüfus piramidimiz geniş tabanlıyken günümüzde nüfus artış oranımızın düşmesiyle bağlı olarak piramidin tabanı daralmaktadır. Yani bakın çocuk nüfus azalıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımı. Şimdi çalışma çağındaki nüfuslar 15-64 olarak geçiyor. Bunlar aktif nüfus. 0-15 pasif nüfus ya da asalak nüfus. 64 yaş ve üzeri de pasif nüfus ya da asalak nüfus olarak biliniyor arkadaşlar. Ülkelerin gelişmişlik ölçülerinden biri de aktif nüfusun sektörel dağılımı, ekonomik sektörüne göre. <coughs> Birincil yani tarımda çalışan fazlaysa geri kalmıştır. İkincil sanayide çalışan fazlaysa geri ve hizmette. Bunda çalışanlar fazlaysa gelişmişliğin göstergesi arkadaşlar. Şimdi nüfusun eğitim durumuna bakalım. Dedik ya bir yerde üniversite mezunu fazlaysa gelişmiştir. Bir yerde kitap basımı satımı fazlaysa gelişmiştir. Gazete basımı satımı fazlaysa gelişmiştir. 1935 yılında nüfusun %19'u okur yazar iken 2017 yılında %96.2'ye yükselmiştir. Okuma yazma oranında cinsiyet farkına göre baktığımız zaman erkeklerin 1.3'ü okuma yazma bilmiyorken kadınların %6.3'ü bilmiyor. Evet. Eğitim durumu da arkadaşlar gelişmişlik göstergelerinden bir tanesi. Kır ve şehir nüfusu. 1927 yılında kır nüfusu fazlayken günümüzde kent ya da şehir nüfusu daha fazladır. <clears throat> Bir ülkenin kırsal alanlarda ve kentlerde yaşayan nüfus miktarı o ülkenin ekonomik ve sosyal yapısını yansıtan önemli göstergelerdendir. Ülkemizde arkadaşlar şöyle baktığımız zaman nüfusu 10 binin altında bulunan yerleşmelerde yaşayan nüfus kırsal olarak adlandırılıyor. Kırsal nüfusun geçim kaynağı nedir? Tarım ve hayvancılıktır. 2018 TÜİK verilerine göre toplam nüfusun %92.3'ü şehirlerde, %7.7'si köylerde yaşıyor. 85 yılında ilk kez kent nüfusu kır nüfusunu geçmiştir arkadaşlar. Ondan sonra artık ne yapıyor? Kent nüfusu yani şehir nüfusu daha da artarak, katlanarak devam ediyor. Evet arkadaşlar, buralar sizlere ödev. Göç konusunda kalıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum.